Sevgili arkadaşlar, bu ayın Kazananlar Kulübü'nde muhteşem iki ürün bulunmakta. Evet, kataloğumuzun harika bir fırsatı NovAge cilt bakım setimizin tamamlayıcı iki ürünü. Birisi gece maskesi. Gece maskesi haftada bir ya da iki defa kullandığımız hücre yenileme özelliği olan bir maske. Canlandırıyor, yeniliyor, tazeliyor, hücre yenilenmesine destek oluyor ve cildimize ekstra bakım yapıyor. Nasıl kullanıyoruz? Günlük bakımımızı yaptıktan sonra, yani gece rutininden sonra temizleme, tonikleme, nemlendirme işleminin üzerine gözler ve dudaklarımız hariç tüm yüzümüze maskemizi uyguluyoruz ve sabaha kadar bekletiyoruz, yıkamıyoruz, ciltte kalıyor ve bunu haftada bir ya da iki defa yapıyoruz. Ben de çok severek kullanıyorum. İnanın nemli, ışıl ışıl, canlı bir cildinizin olduğunu göreceksiniz. İkinci ürünümüz de harika 50 koruma faktörlü güneş kremi. Biliyorsunuz önümüz yaz ve koruma faktörlü kremler mutlaka cildimize kullanmalıyız. Hem yaşlanmaya hem de lekelenmeye karşı bakım yapmamız gerekiyor. İşte bu iki ürün kataloğumuzun inanın en pahalı, en kaliteli iki ürünü. Maskemiz ve güneş kremimiz, 50 koruma faktörlü güneş kremimiz. Bu iki ürünü 125 puan siparişimizde 24.99, yani 25 TL'ye alıyoruz. Bu fırsat hiç kaçmaz. Mutlaka değerlendirin derim. İyi çalışmalar.